Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Tarsus Kadın ve Çocuk Bilim Teknoloji Atölyesi öğrencilerinden oluşan lise robot takımı MBB Robotics ile bir araya geldi. Samsun'un Atakum Belediyesi ev sahipliğinde yapılan dünyanın en büyük ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş robotik organizasyonlarından biri olan VEX Robotics Lise turnuvasında aldıkları en yenilikçi takım ödülünü Başkan Seçer'e takdim eden öğrenciler verdiği desteklerden dolayı da teşekkür etti. Başkan Seçer ise öğrencileri tebrik ederek her zaman onların yanlarında ve destekçisi olacaklarını vurguladı. Başkan Seçer, Robotics takımını 29 Ekim 2023 tarihinde açılarak çocuklar ve gençlere armağan edilecek olan İklim ve Çevre Bilim Merkezi'ne davet etti.
Bir ön izleme yaptırdılar planetaryumda. Çok büyük.
Onu
Her bir uygulamada yaklaşık 150 öğrenci izleme yapabilecek.
Evet.
Günlük 800 öğrenci ağırlayabileceğiz orada.
Süper.
Hem Mersin'in bütün ilçelerinden, hatta Adana'dan dahi oraya misafir alabileceğiz, öyle görünüyor.
Süper.
gençler,
Kapasitesi çok yüksek. Son derece güzel. Görünce çok beğeneceksiniz. Türkiye'nin en güzellerinden çevre ve iklim temalı.
Evet.
evet.
Orada da atölyelerimiz falan olacak.
Evet. Evet.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanı Şerife Hasoğlu Dokucu da atölyedeki öğrencilerin artık öğrenciliği çok aştıklarından söz etti.
Bizim öğrencilerimiz. Ama artık öğrenciliği çok aştılar. Tasarımcı oldular, programcı oldular. Yaşlarının çok üstünde işler ortaya çıkıyorlar. Öğretmenimiz Emre Bey de özellikle ilgileniyor.
Hmm.
Size şimdi özetler neler yaptıklarını, işte sanal programlar yapıyorlar, oyuncaklar üretiyorlar, uygulama yani dokunarak bir şeyler üretiyorlar.
Hmm. Güzel.
3D üretimleri var. 3D'den materyal yoktan var ediyorlar.
Hmm.
Üstelik materyalleri de bunu da geri dönüşümden yapıyorlar. Mesela şişeleri ip haline getirip onu da plastikten malzeme haline getirebiliyorlar.
Atölye Birim Sorumlusu Emre Aşkın ise MBB Robotics takımının çalışmaları ve başarılarını anlattı.
19 Mayıs'ta Samsun'da katıldık turnuvaya. Bu turnuvalarımız yıl içerisinde farklı illerde gerçekleşiyor. Hatta geçen sene Haziran ayında Tarsus Gençlik Kampı'nda biz organize ettik ve bu sefer bütün Türkiye'deki bu alanla uğraşan gençleri biz alanına misafir ettik. Gençler de bu şekilde farklı illerdeki yarışmalara hazırlık sağlıyorlar. Bu yarışmaların gün sonundaki kazanımları çocukların takım olabilme becerilerini geliştiriyor. Biz de zaten atölyemizde bu ruhla çocuklara katkı sağlıyoruz.